Peki sonuca e, gelirsek, şimdi e, bu üç tane bakış açısını gördük. E, bunlar davranışçılık, bilişselcilik ve yapılandırmacılıktı. Şimdi öğrencinin bilgi seviyesine göre e, bakarsak bu e, üç, e, ikisi teori, e, üçüncüsü e, bir teoriden e, e, bağımsızlığını ilan etmiş e, olan bir alt e, bakış açısı. E, şimdi davranışçılık e, belli bir içerikte uzmanlaşma, yani neyi bilme, ne, neyi bilme üzerine. E, bilişselcilik e, problem çözme stratejileri, bilinenlerin bilinmeyenlere uygulanması, yani nasılı bilme. E, yapılandırmacılık ise kötü tanımlanmış, ill-defined, ill-structured e, problemlerle e, başa çıkma üzerine. E, şimdi bu e, bir de bir alt, e, şurada noktalı çizgilerde ayırmış olduğum bir bölüm var. E, burada da e, incelediğimiz makalenin yazarı e, Schön'den e, bir e, al, bir bilgi e, almış ve bunları e, bunlarla ilişkilendirmiş. Yani buradaki ilişkilendirme yazarın kendi görüşü. Şimdi o da diyor ki e, tanıma, standart kural, operasyon ve bilgileri uygulama e, davranışçılıkla e, benziyor, davranışçılığa benziyor. E, standart bilgi ve çözümleri yeni durumlar için genişletme, bilgi transfer etme, tahmin yürütme, e, bu da bilişselciliğe benziyor. E, bilinen düşünme şekilleri ve yöntemler işe yaramadığında yeni yöntem ve düşünme şekilleri üretmek de yapılandırmacılığa benziyor. E, bu tabi yazarın kendi görüşüdür. Bunu böyle olduğu gibi yine kalıp şeklinde almamakta fayda var. E, çünkü yine önümüzdeki hafta e, konusunda göreceğiz ki aslında e, bu yani bu aralarda bu kadar böyle kesin e, çizgiler yok. E, artı burada <clears throat> e, bilişselcilikle ilgili e, yani, e, biraz bazı yanlış yorumlar da e, var. Yani sanki bilişselcilik bunu kapsamıyormuş gibi bir e, yorum var burada ki aslında öyle değil. Yani bilişselcilik zaten bunu kapsıyor. Yani bu, bu bilişselciliğin içinde bu var zaten. E, dolayısıyla bu yine yazarın görüşüdür. E, peki e, biz e, sanki bir slide daha vardı.
Burada bir slide daha vardı ama yanlışlıkla silmişim galiba ben onu. Peki, tamam, eklerim. Ee, sonradan düzeltirim bunu. Ee, şimdi sonuç, e, biz bir öğretim tasarımcısı olarak, e, kendi dersimizi verecek olan bir öğretim tasarımcısı e, olarak e, bu yaklaşımlara karşı pozisyonumuz ne olmalı? E, şimdi bizim e, en başında da aslında dersin en başında söylemiştik. E, bizim pozisyonumuz her zaman şu olmalı. Sistematik seçmecilik. E, bu şu demek. E, yani her şeyi bilin. E, işinize hangisi yarıyorsa, işime yaramak'ın ne olduğunu ilk slaytlarda bahsetmiştik. İşte e, bağlam, dersin kime nasıl verileceği, e, belki bütçe, belki süre, e, belki o öğrencinin e, o andaki ruh hali e, gibi bu pek çok faktörü değerlendirdikten sonra e, alet çantanızdan, bu alet çantanızı davranışçılıkla ilgili, bilişselcilikle ilgili ve yapılandırmacılıkla ilgili e, bilgiye dayalı, e, yani neyin nerede nasıl kullanılacağı ile ilgili e, araştırma ve teori bilgisine dayalı e, bir e, akıllı seçim yaparak e, bunu e, o anda e, ilgili eğitim için e, kullanmak. Yani bizim yaklaşımımız aslında bu olmalı. Yani ben bilişselciyim, dolayısıyla yapılandırmacılığı tamamen reddediyorum. Hiçbir zaman onlar gibi e, yapmayacağım e, demenin e, burada bir anlamı yok. Yani verimli değil bu. Çünkü aslında bu üç bakış açısı da birbirlerinden böyle tamamen keskin sınırlarla ayrılmış değiller. Aslında belli oranlarda birbirlerinin üzerine birbirlerini kapsıyorlar. Yani üst üste çıkıyorlar. Dolayısıyla böyle keskin çizgilerle ayırmak gereksiz. Sorun nerede çıkar? İşte yanlış yerde kullanmaya başladığımızda çıkar. İşte yapılandırmacı bir yaklaşımı davranışçı olması gereken bir yerde. İşte bir pilot eğitiminde yapılandırmacı eğitim yapalım dediğinizde o olmuyor işte o zaman. Orada sorun çıkıyor. Ya da bir cerrahın eğitiminde yapılandırmacı yaklaşım uygulayalım dediğiniz zaman o olmuyor orada. Çünkü işte o cerrahın el becerisiyle orada bir, bir takım e, tabii orada bilişselci yaklaşımlar da var.
E, ama uygulama sırasında oldukça davranışçı, e, o performansa dayalı bir e, iş yapacak orada. E, tam o noktada o becerileri geliştirirken yapılandırmacı yaklaşım o kadar da önemli değil. Ama işin e, düşünme, akıl yürütme ile ilgili ve araştırma yapma ile ilgili olan kısımlarında bilişselci ve yapılandırmacı yaklaşımlar e, kullanılabilir. E, ama uygulama kısmında kullanılmayacaktır. E, akıl yürütme ile ilgili olan kısımlarda davranışçı olmaya çalışmak da anlamsız. Orada da işlemeyecektir. Yani doğru yaklaşımı doğru yerde kullanmak e, gerekli. Bir de burada e, bir uyarı. Şimdi e, tabii makaleleri eleştirel gözle e, okumak lazım. Her makale yüzde yüz doğrudur diye bir e, kural yok. Nerede yayınlanmış olursa olsun. E, yine bu e, incelediğimiz makalenin sonunda bir e, grafik var. E, o grafikte e, sanki hep böyleymiş ve bu bir kesin kuralmış gibi bir şeyden bahsediliyor. Ya da öyle ifade edilmiş ya da öyle anlaşılıyor. E, ki bu doğru değil. E, nedir bu e, grafik? Şimdi bu grafiğin alt kısmı azdan çoka, e, azdan çoka düşey eksen. E, alt eksen e, görev tarafından ihtiyaç duyulan e, bilişsel işlem miktarı. E, düşey eksen ise öğrencinin görev bilgisi miktarı. Yani ihtiyaç duyulan bilgi miktarı alt kısım, e, bilinen bilgi miktarı üst kısım e, ya da düşey eksen. Şimdi e, o makaleden anladığımız kadarıyla e, şöyle bir sonuç çıkıyor. E, öncelikle e, davranışçı e, yaklaşımlar öğrenciyi belli bir yere kadar e, taşıyacak. Sonrasında bilişselci yaklaşımlar yine öğrenciyi belli bir yere kadar taşıyacak. Ondan sonrasında da yapılandırmacı yaklaşımlar öğrenciyi yine e, belli bir yere kadar e, taşıyacak. Ama dikkat ederseniz işte burada e, yapılandırmacılıkla e, bilişselcilik aslında e, ihtiyaç duyulan bilgi miktarı kısmında e, üst üste gelirken e, yani ihtiyaç duyulan bilgiyi e, bilgi değişmesi de öğrencinin e, görev bilgisinin miktarını arttırdığından e, arttırdığını anlıyoruz. E, ancak hemen bu pilot eğitimi örneğine geldiğimizde aslında bu grafiğin pek de doğru olmadığı ortaya çıkıyor. Neden? Çünkü pilot eğitiminde zaten böyle bir yapılandırmacılık diye bir şey yok yani. Orada uzman pilota da İşte hani pilot eğitiminin nasıl yapıldığını bilmiyorum ancak sık sık simülatörlere girdiklerini biliyorum. Orada tamamen davranışçı modelle belli durumlar karşısında çok hızlı bir şekilde tepki vermek üzere belli davranışlar sergilemeleri bekleniyor. Yani dolayısıyla daha çok davranışçı bir eğitim uygulanıyor. Uzmanlık seviyeleri ne olursa olsun. Dolayısıyla bu grafiği evet bir fikir vermesi açısından düşünebiliriz ama böyle bir bilgiye dayalı ve kesin budur anlamına gelen bir grafik olarak bunu kabul etmemek gerekiyor. Burada şüpheli olmakta fayda var. Hatta belki de bunu sadece sadece belli alanlar için geçerli olduğunu, her alan için de bu durumun geçerli olmadığını düşünmekte de fayda var.